Yeniden merhaba. <laughs> Evet, tekrardan selamlar. Biraz önce ee, Koç dolunayının <laughs> zirvesini yaşamış olabilirim. Nasılsınız, her şey çok sakin gidiyor falan diye sohbet ederken neredeyse üç kez falan tanınmayan, tanımadığım bir numara tarafından belki dördüncü kez ısrarla meşgule atılmama rağmen arandım. Ve şey diye kapattım, buradaki dostlar biliyorlar. Bir saniye ben bir Koç dolunayının böyle bir enerjisini, e, öfkesini bir saçayım diye e, aradım. Fakat karşımdaki telefon beni ısrarla aramasına rağmen açmıyor. Böyle de bir şey var. Niye arıyorsun, niye açmıyorsun kardeşim? İşte bazen dış etkenler insanı böyle dolunay molunay etkileyebiliyor. Neyse, çok yükselmedim ama gerçekten karşı taraf açsaydı siz meşgule atılmaktan ne anlıyorsunuz acaba diye sorardım. Çünkü bir insan sizi meşgule atıyorsa uygun değildir. Ayıptır, bir daha bir daha bir daha aranmaz. Son derece kaba buluyorum. Herhalde son zamanlarda en çok takıldığım şu hayatta şeylerden biri de nezaket kuralları olmaya başladı. Hadi biraz böyle e, dolunay yükselişi yaşamışken ben ondan bahsedeyim. Geçenlerde eşimle böyle çok popüler olmuş bir sanat galerisinde e, böyle gidelim bir gün gezelim falan dedik. Çünkü hani şu, bunu açıklamak da garip ama benim sanata ilgim var. Çünkü ben bir sanat eğitimcisiyim. Sanat alanında yüksek lisans yaptım. Doktoradan atıldım gibi gibi. Dolayısıyla benim için galeri gezmek, sanat mekanlarını ziyaret etmek sevdiğim bir şeydir. Eşim de bana eşlik ediyor. Neyse biz çok uzatmayayım. Oraya gittik ve kocaman bir kuyruk vardı arkadaş. O gün de tabii ki sanatseverleri açmışlar böyle ücretsiz bir ziyaret. Bilsem ücretli giderim yani gerçekten verir giderim. O kadar sefil olmam. Kocaman bir sıra var. Neyse sıraya durdun. Hani bir şey görmek istiyorsun. Dünyaca ünlü bir Japon sanatçının e, sanat eserini görmek istiyorsun. Bekledik. yirmi dakika, otuz dakikalık süren bir süre, tamam mı? Ve otuz dakika boyunca önümüzdeki üç genç hanımefendi, gençleri çok seviyorum ve hatta bilir benim böyle minnoş öğrencilerim, onlar her zaman benim favorimdir. Fakat e, bütün o otuz dakika, belki işte sıra boyunca yirmi dakika boyunca bu üç hanımefendinin fotoğraf çekip e, e, bir şekilde kendilerini çeke, çekerken bizi de rahatsız etmelerini, tabiri caizse böyle tacizlerine maruz kaldık. Sürekli ayağımıza basılıyor. Sürekli o karelerde arkada biz de varız. Ve üçü de model. Yani biz artık sosyal medyayı kullanma noktasında da şaştık kaldık. Yahu sergiye geldin.
Ne yapıyorsun sen falan demek istedim. Tabii ki genç. Ben de çok fotoğraf çekinmeyi seven biriydim o yaşlarda. Şu an daha ölçülü kullanıyorum bunu. Hala da çekiniyorum, ayrı bir konu. Seviyorum. İyi görünmek çok güzel bir şey. Fotoğraf <laughs> çekinmek harika bir şey falan ama ki başkasını artık rahatsız ettiğinizi anladığınız anda biraz ölçülü olursunuz değil mi? Biz sergiye girdik arkadaşlar. Abartmıyorum, ikişer üçer kişi alınıyor. Kızlardan biri model gibi yürüdü. Diğeri videoya aldı onu. Sonra öbürü döndü. Biz yürüyemiyoruz. Kaldık böyle. Hani sergiyi gezmek şöyle durun. Biz orada o hanımefendiler fotoğraf çekinsin diye böyle bekledik kaldık. Ben hayatımda fotoğraftan tiksindiğimi bu kadar bilmem. Hiçbir dolunaya denk gelmiyor. Hiçbir şeye denk gelmiyor ama gerçekten çok nezaketsizce bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani ölçülü yapılır, adabınca yapılır. Orası fotoğraf çekinilmek için gidilen bir mekan değil. Yani korkunç rahatsız ediciydi. Şimdi biri beni yükseltti. Koç dolunayı enerjisi. Ben de bu yükseltiyi geldim size anlattım. Esasen ben bu canlı yayını hep oraya dönüyorum. Siz nasılsınız diye açtım. Tam da dostlar bize çok zorlayıcıydı falan dediler. Bazıları biraz daha kontrollü yaklaştığını söyledi. Bazılarınız biraz daha gergin olduğunuzu söylediniz. Bu arada ben Koç dolunayını hemen hatırlatmak istiyorum. Bir YouTube videosuyla uzun uzun anlattım. Arzu eden tabii ki hala etkileri devam ettiği için orada izleyebilir. Ama benim maksadım sizinle sohbet etmek. O yüzden lütfen yazın, konuşalım. Hiçbir şey demedim biliyor musun Seçil? Yani hiçbir şey demedim. Burada özledik seni. <laughs> Onu da söyleyeyim canlı yayın yapmayınca. Ee, hiçbir şey demedik ama yani en son şey sadece şöyle bir tepkim oldu. Biz şöyle geçelim, biz müsaade edin geçelim, sizi beklemeyelim dedim. Ee, ne sergisiydi ya? Cem Modern'de bir e, Japon sanatçının dünyalar arası bir ağı anlattığı bir sergiydi. E, duvarlar, valizler, böyle çok güzel bir konsept de hazırlamış, kıpkırmızı. Instagram'da zaten popüler oldu. Herkes oraya fotoğraf çektirmek için gidiyormuş meğer. İstanbul'da. Vallahi evet, biz de sonradan pişman olduk ama o anlık Allah bizim dilimizi bağladı. <laughs> Öyle diyorum ben. Yani eşim de ben de çok rahatsız olduk ama e, vallahi bir şey kaçırmadınız biliyor musunuz? Korkunç, çok uzun ziyaret edilesi e, bir kuyruk ve arkasından da hiçbir şey göremediğiniz, başka insanların fotoğraf çekme tacizlerine maruz kaldığınız bir ortam. Çünkü biz gezemedik. Böyle çıktım ve dedim ki ben yani bir daha öyle ücretsiz gün mü diye kontrol edeceğim ve böyle bir günde asla gelmeyeceğim. Bir fotoğraf çek, benim fotoğrafımı falan çek dese şöyle yaparım artık. Ne olur fotoğraftan bahsetmeyin. O kadar şöyle illallah geldi o gün bana.
Ve hani sosyal medyada öyle etkileşim yaratacağız diye e, oluşturulan o içeriklere de bakarken aa, kimi taciz ettiler falan acaba diye düşünmeye başladım. Burada yargılıyorum biraz gençleri. E, hatta belki yaşça, yaşın yaşla da ilgisi yok bunun insanlara diyeyim. Ama bence biraz hani toplumda adab-ı muaşeret kuralları oraya buradan gelmiştim. Biraz uyum sağlamak lazım. Ya Koç dolunayı ha Berre ya sinir krizi geçirtir. Vallahi öyle yüksek bir dolunay. Aynen öyle. Geçirtir. E, ve tepkilerimiz biraz fazla yüksek. Ses de yükseliyor. Bir yerleri tekmeleme isteği, hatta böyle ağlayıp zırlamalar, bunları yap- yaşayanlar olmuştur mutlaka. Çünkü Mars analitik derecede. Hadi biraz Mars'tan bahsedebiliriz bu arada. Baş ağrısı, mide bulantısı. Ee, biraz koç zaten baş ağrısıyla ilgili ama mide bulantısı kısmı özellikle migrenle birleştiğinde Venüs, e, Mars da Yengeç burcundaydı. İsminiz yok ama numaranız var dört yüz altmış sekiz. E, dolayısıyla çok geçmiş olsun. E, ama ikisi birleşince böyle hakikaten sizin de eğer kişisel birinci evinizde, altıncı evinde kişisel bir gezegeninize dokunuyorsa migren hata yapmıştır. Birilerinden çıkıyor o sinir. Atılganlık, evet, Koç stelyumu varsa zaten sizde hem baş ağrısı hem at. Bu arada Koç'un en sevdiğim yönlerinden biri, benim koç e, kız kardeşim Koç. E, işte bu biraz önce o da buralardaydı, kalmış mıdır bilmiyorum ama çok sevdiğim öğrencilerim, arkadaşlarım Koç'tur. Çok severim, kıpır kıpır bir enerjiniz var. Bir sakinlik. Aa. Yo, hiç vallahi Seçil, korkacak bir şey yok. Artık şöyle düşünebilirsin. Ne güzel dolunayın ve gökyüzünün enerjilerinden kendini muaf tutabilecek kadar kontrollü ve güzel yaşıyorsun. Burada bundan etkilenmemiş olmak bir eksiklik değil. Sonradan daha kötü bir şey geleceği anlamına da gelmiyor. Enerjimizi o kadar saf ve oradan uzak tutuyoruz ki kontrollü yaşıyoruz. Haritadan da olabilir tabii. Siz gelmeden önce bir canlı yayın başlatmıştım. Orada canlı yayında da söylemiştim. Ben bir yengeç burcuyum ve gökyüzünde eğer haritalarımızda yengeç burcu fazlaysa, e, yerleşimleriniz varsa burada ayın hareketlerinden en çok siz etkilenirsiniz. Çünkü yönetici gezegeniniz yengeçtir. Ben eskiden her dolunayda şey derdim, katil olmama ramak var. Hani yengeçlerin de biraz böyle tarafları vardır ya, sinirlenirim, öfkelenirim falan filan. Sonra e, dört yıldır falan astroloji hayatıma girdikten epey sonra onu kontrollü yaşamaya başladım. Çünkü bununla ilgili o süreçte ne yapacağınızı biliyorsunuz, hazırlıklısınız. Bu krize e, zin geldiğini farkındasınız.
Yükselen Başak. sekizinci ev. Yok yok ya, daha böyle parayla ilgili para harcatmıştır size. sekizinci ev hep öyle korkuyoruz falan ama sonra bir bakıyoruz rüya, korkulu rüya görmüşüz. Sonra bir bakıyoruz işte para harcamışız falan. Ya siz de öylesiniz, çok tatlısınız. Bu arada hakikaten bazen bazı dolunaylar bizim tam böyle haritamızda bir yere dokunmadığında ondan daha az etkileniyoruz, muaf olabiliyoruz ama bazen dokunduğunda da etkilenmiyoruz. Yani ben mesela yirmi iki derece yengecim. Düşünün dolunay benim güneşime kare, Mars da e, güneşimin üzerindeydi. Hiçbir şey yaşamadım. Hiçbir şey yaşamadım yani. O yüzden e, bazen hakikaten dediğim gibi oradan böyle muaflaşıp, uzaklaşıp relax yaşayabiliyorsunuz. E tabi Mars'ın mesela güneşinizin burcuna veya kişisel bir gezegeninizin burcuna geçmesi bunu tetikleyen şeydir. Onu ayrıca söylemek isterim. Mesela Mars transitlerini takip edin. Eğer öfke sorununuz varsa normalde de haritanızda Mars transitleri sizi başkalarına göre daha fazla etkiler. Cansınız, e, çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için teşekkür ederim. Yükselende tedbir aldın ama ha, dokunma. E, ay işte hazırlıklıymışsın. Evet, yüzleşme veriyor. Net, dobra. Mesela Mars'ın yönetiminde olan şeyler o yüzden keyif aldığım etkileşimler. Böyle hiç yalan yok, kıvırma yok. Neyse o. An, anlık çıkıyor ya. Dobra dobra. İyisiyle kötüsüyle geliyor. Yüzleşme de yaşatıyor. Berrecim, bir ara birlikte canlı yayın yapalım. Artık böyle şakır şakır anlatıyor. Bu arada arkadaşlar Berre YouTube'da bir kanal açtı. Yakında bizimle videoda paylaşmaya başlayacak. <laughs> O yüzden onu da takip etmenizi tavsiye ederim. Bize burada Instagram hesabından yazmıyor ama onu bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, yakın bir zamanda Mars Retro'ya hazırlanıyor arkadaşlar. Merkür Retro'ya hazırlanıyor. Biraz ileriye dönük yaşıyoruz diye sistemle girmiştim ama ileriye dönük bir iki şey paylaşmak istiyorum sizinle. Ee, hakikaten anı yaşamak lazım ama yarına dair insanoğlunun güvende hissetmek üzere tedbirli olmak gibi bir isteği var. Ee, Aralık ayı itibariyle retro süreçleri başlıyor. Ben harikayım ya, Seçil, muhteşemim yani, öyle söyleyeyim. Yani laf olsun diye söylemiyorum, maşallah diyeyim. Benim için son iki yıl falan çok olağan, çok güzel, çok keyifli geçiyor yani. Uzun bir süreçten bahsediyorum ama benim normalde haritamda akreplerim falan da var. Çok çalkantılı hayat yaşamış biriyimdir. Bu o kadar çalkantıdan sonra hani böyle otuz sekizden sonra bir sular duruldu edasında yaşıyorum.
O da bence öğrenmekle ilgili bir şey. Hayatta her şey değişir. Hani kader çarkı nihayetinde iyi de gelir, kötü de gelir. Hepsine açığız ama şükürler olsun iyiyim, iyi görmeyi seçiyorum. Selam Mügeciğim, hoş geldin. Hemen böyle geleceğe dair bir iki şey anlatayım demiştim. Aralık ayının sekizinin itibariyle Mars retro yapacak Aslan Burcu'nda. E, Mars da Aslan Burcu'na Kasım ayında geçiyor arkadaşlar. Şöyle bir Kasım ayınızı izleyin. E, çünkü Kasım ayında, hatta Mars Yengeç'e de dönecek çünkü Ocak ayında. Hatta şu günlerde de nereden geçtiyse Mars aynı yerlerden tekrar geçiyor. Bugünlerdeki gündemleriniz o günlerde yeniden önünüze gelebilir. Böyle bir durum var. Ve diğer taraftan Mars retroları biraz böyle zorluyor, gerçekçi olmak lazım ki. Aslan Burcu sonra Yengeç Burcu'nda olacağı için şöyle düşünün. Haritalarınızda Aslan ve Yengeç'in kestiği evler nereler? Yükseleninize göre bulabilirsiniz bunu. O evleri tespit ettikten sonra o eve dair konularda mücadele etmek durumunda kalabileceğinize e, dikkat edin. E, ve dolayısıyla mesela sizin eğer altıncı eviniz yengeçse sağlığınıza şimdiden dikkat etmeniz lazım. İşte beşinci eviniz e, aslansa eski bir partner hakikaten gelebilir. Gündemleri yakacak halde. <laughs> Ya bir koç olarak işte Yeşim mesela koç. Merhaba Yasemin'cim, bir koç da buradan geldi, benim koçlarım. Çok teşekkür ediyorum saçlar içinde. E, hakikaten şey, e, koç şeyi dolunayı onları yakmıştır tahmin edebiliyorum. E, dolayısıyla Aslan Burcu'nda bir de egonun, böyle gururun, kimi zaman kibrin çok baskın olduğu bir enerji devreye giriyor. Kasım ayında böyle ortalığı hakikaten yakıp yıkmaya müsaitiz. Hatta işte her şeyi normalde olduğundan daha yüksekte görebiliriz. Ülke için öngörüyü çok yapmamaya çalışıyorum Seçil. <laughs> Ama Mars Retrosu ülkemizin güneşine kare olarak yapacağı için ülke liderlerini de e, önümüzdeki Aralık Ocak aylarında saçıp savururken, böyle çok barışçıl cümleler kurarken değil de daha yargı kasarken görebiliriz. Bir de Merkür de Yay burcunda Aralık ayında aynı tarihlerde retro yapacak. Dolayısıyla toplumsal olarak yakın zamanda biraz fazla yargılayıcı, biraz küçümseyici, çok egosantrik konuşmaların olduğu bir döneme girebiliriz. Ama ülke için genel olarak şuna endişe duyuyorsanız, yok savaşa gireriz, yok bilmem ne. Ben açık söylemek gerekirse hani bu tarz konularda çok açıklama yapmasam da düşünmüyorum. Yani ülkemizin böyle bir şeyin içine gireceğini düşünmüyorum. Ee, herhangi bir savaş öngörüm yok en azından. Ama ekonomik anlamda uzun zamandır biz dönüşüyoruz. Böyle bir gerçeğimiz var. E, ve bu dönüşüm bir miktar daha devam edecek. Özellikle balık ve başak tutulmaları da başlıyor. E, ülke lideri, ülke yönetimiyle ilgili değişim konuları, o anayasa değişimleri çok konuşulacak. E, ve ben bazen bakıp böyle diyorum ki ya hani çok uzun değil ömrüm, yani kırk yaşındayım ama Ee, işte bu hükümet dışında başka hükümet çok kısa bir süre ergenlikte gördüm. E, nihayetinde benden daha <laughs> kötüleri de var biliyorum. Ama hep farkındayım ki biraz siyasi tarihi de izlediğimde her, her şey ısıtılıp ısıtılıp yeniden önümüze geliyor. Hayat da böyle zaten. Yani ben artık aynı şeylere düşmek istemiyorum. Aynı şeyleri defalarca konuşmak istemiyorum. Aynı şeylere üzülmek istemiyorum. Ya anlıyorum tabii ki ülkedeki gündemi okuduğunda o yani ilgilenmemiş olmak zaten insana duyarsızmışız gibi bir duygu yaratıyor. Bir de sosyal medyada böyle bir linç de var. Yani orada o gündemi takip edip tweet atmadın diye, paylaşım yapmadın diye linçlenebiliyorsun falan. Allah'tan o kadar popüler değiliz de üstümüze gelmiyorlar ama mutlaka birileri yazmıyorsa bile düşünüyor. E o zaman yani o yazmam lazım şeyi gelişiyor. İyi de yani ben her yazdığım şeyi sosyal medyada bir başka enerjiyi güçlendiriyorum. Yani neden yazayım ki? Ona karşılık vererek, karşıtlık enerjisi yaratarak besliyorum onu. Canım benim, çok teşekkür ediyorum. Bu sene kırk yaşındayım arkadaşlar. Çok yaldızlı bir yaş. Ve hemen o zaman retrolardan devam edeyim. Böyle arada başka bir şey konuştuk soruya göre. Ee, Ocak ayında da bu retro devam ediyor, Mars'ın retrosu. Dolayısıyla gündem orada da Aslan Burcu'nda oldukça sert görünüyor. Sonra Ocak'ta, Ocak sonu gibi falan bitecek. Şubat ayında şöyle bir hafiflerken tabii ki ghost enerji başlıyor. Venüs e, Koç burcunda, Merkür Koç burcunda retro yapmaya başlıyor Mart ayı. Mart ayı arkadaşlar iki bin yirmi beş Mart'tan bahsediyorum. E, tutulma ayı aynı zamanda. E, bir Koç burcunda yeni ay güneş tutulması e, ve bir de Başak burcunda dolunay yani ay tutulması yaşayacağız. Dolayısıyla bu ikisine bir de böyle kadayıflı falan Venüs e, ve Merkür retrosu eklenecek. Şimdi bakın nereden aldım? Aralık'tan nereye kadar aldım? Mart'a da kadar. Hatta biraz böyle Nisan'a da etkilerini yayıyorum. Nisan'a kadar öyle arkamıza yaslanma şansımız yok. Bu arada retrolar, şunu da söylemek istiyorum. Çok kötü şeyler getirecek vesaire demek istemiyorum ama hayır değil de e, yine de bazı şeyler de anlaşma, anlatma, karmaşası yarattığı bir gerçek nihayetinde. Bu arada yine yanlış cümle kurduk. Efendim retrolar yaratmıyor. Retrolar haber veriyordu. Bu anlatış tarzını değiştirmek istiyorum ama ağız alışkanlığı bize hep böyle öğrettiler. Biz de böyle anlatıyoruz aslında yanlışlıkla. Retrolar yapmıyor efendim, bunları tekrar özür dileyerek düzelteyim. Retrolar bu tür karmaşaların olacağını hatırlatıyor. Ama bize şunu da söyleyecek. Bak şimdi kaçırdığın fırsatlar var ya, gel onları bir gözden geçir, onları bir değerlendir, onlara bir bak. Ondan sonra onları şöyle bir baştan yapılandır diyecek. Dolayısıyla aslında Nisan'a kadar biraz olumlu tarafından baktığımızda da hayatımızda gerçekten bir şeyleri düzeltme imkan ve fırsatı bulacağız.
Temsil ettikleri enerjileri temsil olarak fark etme fırsatı. Harikasın. Doğru söylüyorsun. Koç'ta evet, Koç'taki son e, şeyimiz arkadaşlar e, diyebiliriz tutulmamız. Ama çok güzel bir derece. O yüzden hani e, üzülmeyin. dokuz derecede olacak. dokuz derece böyle peygamber enerjisi barındırır içinde. Dolayısıyla insanların böyle daha anlayışlı olduğu bir koç enerjisi olabilecek. Dilerim aramızda hep aradığımız lider var ya, sürekli lider arama şeyindeyiz. O çıkar. Koç temaları vurgusu var tabii, aynen. Çok güzel. Ya Yasemin, Yeşim ne güzel katkılar sağladınız. Süpersiniz. Berre. Benim böyle güzel öğrencilerim de buralarda olunca ayrı bir keyifli oluyormuş. E, Venüs retrosunda hakikaten koç ve balık, özellikle balık kısmı böyle edebiyat, sinema dünyası. Bu arada balık ve başak tutulmaları bize e, film sektöründe, edebiyat sektöründe çok kazandıracak. Mesela pozitif tarafı bu, yaratıcılığın çok arttığı biz ama ne olur yazıyorsanız, resim yapıyorsanız resim hiç fark etmez. Bunu ihmal etmeyin bu yıl. Ben de geçtiğimiz Nisan'dan beri düzenli olarak hakikaten bir şeyler çiziyorum. Ee, önümüzdeki yıl çok düşündüğüm, hayal ettiğim çizimli ajandamı falan çıkarabilirim umarım diye düşünüyorum. Ee, dolayısıyla şey yani hani e, sanat ve yaratıcı işlerde çok başarılı olunabilecek bir yıl. Canım benim, dereceler evet ya çok az, ben de sevgili hocamı anmadan geçemeyeceğim. Sevgi Alice Yıldırım vesilesiyle zaten derecelerin önemini fark ettim. Ee, ve böyle negatif bir bakış açısındansa oranın çok güzel çalışan, e, iyi çalışan vurgularını yaptığımızda insanların bunu yapmaya fırsat bulduğunu da fark ettim. Yani mesela önümüzdeki ay dokuz derece Akrep Burcu'nda bir yeni ay olacak ya bir Kasım'da. Bak dokuz derece yine. Ee, aslında Akrep Burcu'ndaki yeni aylar dönüşümü, krizi, işte ekonomiyi, parayı, kayıpları, cinselliği, manipülasyonu, işte e, tacizleri, hatta böyle üst düzeyde mi rahatsız edici şeyleri falan anlatırken bir yandan dokuz derece bize peygamberlik enerjisini hatırlatıyor. Olaylar karşısında dik durabilme gücünü elde etmeyi, daima gururlu, haysiyetli, insani davranışlar sergilemeyi ve akrep küllerinden yeniden doğmak. Ne kadar insan bunu yaşayacak? Yasemin kanıma girme. <laughs> Yani aslında küçük bir atölye yapmak istiyorum, itiraf edeyim. Dereceler olabilir, neden olmasın vallahi. Ya bu arada hakikaten Seçil çok iyi söyledin. Sevgi Hoca'nın, Sevgi Alice Yıldırım Hoca'nın eskiden YouTube'da böyle eğitim tadında muhteşem videoları vardı. Ben öğrencilerime atardım onu. Sonra kaldırdı Alice Hocam onları. Ama şimdi podcast yapıyor düzenli olarak. Hatta kitabını resmen anlatırcasına podcast yapıyor. Eğer enkarnasyona, reenkarnasyona, karmaya ilginiz varsa bu işi dinleyebileceğiniz en iyi insanlardan biri ki zaten Reenkarnasyon Derneği'nin de başkanı.
E, dolayısıyla mutlaka onun Spotify'daki podcastlerine bir bakın. Mutlaka bakın. Kareler, eksiklikler fark etmeyi sağlayıcı uyarıcılar veriyor. Kesinlikle. E, ve bu arada hakikaten ne kadar bugünlerde de Koç dolunayının da bir karesi var değil mi? Aslında farkındalık artıran, bizi zorlayan ama sonra çok büyüten yerler. Çok. Çok çok. Yani bütün gökyüzünün o en zorlayıcı dediğimiz, en çok terleten, yoran, e, bu nedir yahu dediğimiz şeylerin hepsi bizi dönüştürüyor, büyütüyor, olgunlaştırıyor, biz biz yapan şeylere götürüyor. Aslında bunların fırsatlarını sunuyor diyebiliriz. İlk astroloji öğrendiğimiz zamanlarda o kare açılara bakıp üzülürdük. Ben de o üzülenlerden biriydim. Çok ağlamıştım. Ne kadar kare açım var falan. Sonra öğrendim meğer en başarılı insanlar, en böyle kendilerini aşabilme fırsatını elde edenler, rehavete kapılmayanlar o haritalarında kare açıları olanlarmış. Dolayısıyla gökyüzünde hep sert açılar, şu olacak, bu az, hayır değil, rehaveti aşmak için sana zıplama, sıçrama fırsatı veren bir şey geliyor. Düşünsene. Hadi diyor ya, hadi boş oturma, kalk, harekete geç. Güneş Oğlak, yükselen Koç, Ay Akrep. Bu dolunay. Özellikle tabii yükselen Koç musunuz? Sağlığınıza dikkat edin Ansu Hanımcığım. Güneşte Oğlaksa kare açı yapıyorsunuz. Özellikle eril figürler, baba, eş, otorite figürleriyle ilişkilerde zorlayıcı deneyimler olabilir. Eş vesaire partnerle olan ilişkilerinizde biraz sakin kalmaya çalışın. <laughs> Karşıt üzüyor mu? Niye? Karşıt da dobra dobra geliyor. Ya canımsın Yasemin. Vallahi evet, biraz daha ben de hep buna dikkat ediyorum. E, ben e, ağladım, kimseyi derste ağlatmayayım diye. <laughs> Kimseyi derste ağlatmayayım diye. Bu arada e, küçük bir duyuru geçmek istiyorum. Biz e, ara ara hatırlarsınız duyuruyorum, böyle atölyeler yapıyoruz işte Healy'yle, e, işte akses sorularıyla, diğer taraftan işte e, his yüklemeleriyle doldurduğumuz, işte kimi zaman ilişkiler üzerine, kimi zaman genel sağlık üzerine, kimi zaman para üzerine yine genel bir şey çalışma yapmaya karar verdim. Ama bu çalışmayı e, WhatsApp'ta bir grupta değil ama WhatsApp kanalımda herkese açık yapmaya karar verdim. Merhaba Semra'cığım, hoş geldin. E, dolayısıyla eğer WhatsApp kanalımda değilseniz lütfen e, WhatsApp kanalıma abone olun. Astrolog Özlem Somuncu olarak aratabilirsiniz, bulabilirsiniz. Zaman zaman ben de paylaşıyorum. Bu canlı yayından sonra yeniden paylaşayım. E, çünkü yarın böyle yirmi bir gün sürecek bir Healy çalışması ve aynı zamanda baktım Healy'm burada mı diye göstereyim size diye, değilmiş. İşte aynı zamanda ara ara günlük paylaşacağım böyle akses soruları, işte enerjimizi yükseltebilecek enerjiler, temizleme cümleleri, his yüklemeleri yapacağız. Bir grup yirmi bir gün boyunca dönüşmeye niyet edeceğiz.
E, Akrep Dolunay'ında denk geliyor zaten. bir Kasım'da hala devam ediyor olacağız. O yüzden lütfen herkese açık bir çalışma olduğu için, herhangi bir ücreti olmadığı için katılın. Kaçırmayın. Ben takip edemiyorum falan demeyin. Çünkü orada takip etmeseniz bile bulunmanız doğrultusunda hile zaten size frekans gönderiyor olacak. E, dolayısıyla da mutlaka orada olun. Başkalarıyla paylaşın, sevdiklerinizi ekleyin. Herkese açık bir şeyken buna da katkı sağlayın derim. E, Kukai ile ilgili bir çalışma yapamayacağım Berre. Bu sene bir Kukai sınıfı açmayı düşünüyordum Kasım ayında. Bunu size açıklayacağım. Özel bir sebepten dolayı açamıyorum. O yüzden Kukai ile ilgili bilgiyi ve canlı yayında yapamıyorum. Ama size yine bir tavsiyem olacak. Bu konuda sabırsızsanız, Kukai'ye karşı da ilginiz varsa mutlaka e, Kadir Bey'i mutlaka bekliyorum sizi de. Ee, şey Pınar Hoca'yı takip edin arkadaşlar. Kukai de zaten en iyi isimlerden biridir. Ben Kukai'yi Ayşegül Yapıcı'dan almıştım yıllar yıllar öncesinde. Fakat hocam artık ders vermiyor. Fakat Pınar Hoca, hocamın da hocası zaten, o hala vermeye devam ediyor. Bazen ben de onu paylaşırım. Ondan Kukai'yi alabilirsiniz. Yakın bir zamanda bildiğim kadar, kadarıyla Mantrayana dersleri de var. İsmi çekiyor, kendisi de çeker. Muhteşem bir enerjidir. Mantranın frekansından faydalanır. Ama biz şöyle hakikaten Yasemin şimdi bir kanıma girdi. Bir dereceler atölyesi yapabiliriz sanki böyle iki üç saat, üç saatlik falan. Hani güzel olabilir, özetleyici bir dereceler dersi. Minik böyle herkesin de katılabileceği, meraklılarını e, doyurabilecek. <laughs> Canımsın. Beni bekleyeceksen E, neredeyse şöyle bir <laughs> hani dokuz ay falan bekleyeceksin hayatım. <laughs> Canımsın. Asılan adam diyorum size. Mesajı alan aldı efendim. O zaman şöyle kaçalım mı? Vallahi siz benim neşemi getirdiniz. Ne güzel. İyi ki burada buradaydınız. Çok teşekkür ediyorum. WhatsApp grubuna katılmayı unutmayalım lütfen. Orada yarın başlıyoruz. Böyle her gün bir enerji. Ben kendim için yapıyorum bunları. Çünkü onları paylaşırken o enerjiye giriyorum. Orada her gün kendim de temizlenmiş oluyorum. Arınmış oluyorum. Bekliyorum sizi de. Hepinize sevgiler iletiyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Semracığım gel hemen WhatsApp grubuna. <laughs> Cansın. Görüşürüz. Hoşça kalın.